Finans Merkezi sürüyor. Canan Özdan'la birlikteyiz. Canan, hoş geldin. Şimdi A V M Ciro endekslerinde bir düşüş olmuş.
Hoş bulduk Gökhan.
Bunu konuşacağız ama herkes tabii biliyor A V M'ler çok fazla Türkiye'de ama ne kadar fazla? Biraz bir giriş yapar mısın? A V M kültürüyle başlayalım.
Hayatımızın vazgeçilmez parçası, özellikle bir kadın olarak söylüyorum.
Kesinlikle. Özellikle sizler için.
<laughs> Ee, yani eskiden sen de hatırlıyorsun, sadece ihtiyacımız olduğunda gidiyorduk, alışverişimizi yapıyorduk, giyeceğimizi, ayakkabımızı alıp dönüyorduk ama artık tamamen bunun dışına çıktı. Artık konseptlerle, farklı konseptlerle açılıyor. E, spor merkezleri var, eğlence merkezleri, sosyalleşme alanı haline geldi. Artık başka bir kategoride değerlendirilebilir. E, doksanlı yıllarda, hatta seksen sekizde yanılmıyorsam ilk alışveriş merkezi Galeria'da açılmıştı. E, o zamandan bu zamana kadar çok yol kat edildi. Günümüzde iki bin on altı sonu itibariyle e, üç yüz seksen yedi civarında e, alışveriş merkezi açıldı. İstanbul'da bu pastadan en büyük payı alan e, şehirlerden birisi. yüz yirmi üç yüz yirmi beş tane e, alışveriş merkezi var. Hatta bunlar da bazen zaman zaman tartışılıyor. Çok mu A V M var, konuttaki balon A V M'de de mi var diye. E, Ankara'da daha sonra üçüncü sırada da İzmir var. Üç büyük ilimizde çok sayıda alışveriş merkezi var. Anadolu'da da çok yaygın. Ancak yirmi şehirde alışveriş merkezinin olmadığını biliyoruz. Ancak giderek artıyor. Çok istihdama çok önemli katkıları var alışveriş merkezlerinin. Her biri yedi yüz elli bin ila arasında istihdam sağlıyor. Ciroları zaten çok ekonomiye önemli bir katkıda bulunuyor. iki bin on altıda yüz milyar T L'lik bir ciro yapmışlardı. iki bin on yedide beklentileri yüz on milyar T L. Dolayısıyla oldukça büyük bir ekonomiden bahsediyoruz. Ama işte senin de söylediğin gibi endekslerde hani çok da iç açıcı değil. Hani çok büyük anlamlı bir düşüş denemez belki ama e, Alışveriş Merkezi Yatırımcıları Derneği'nin açıkladığı bir veri var. Her ay düzenli açıklıyorlar Akademetri Research ile birlikte. bir virgül dört düşmüş durumda alışveriş merkezleri ciro endeksi. E, metrekare başına düşen verimliliklerde de düşüş görüyoruz. Özellikle İstanbul'da yüzde beş virgül altı düşmüş Gökhan. Yani e, sekiz yüz elli dört T L metrekaresi sekiz yüz elli dört T L'ye düşmüş cirosu. Bu aralıkta bin yetmiş iki T L'ymiş. E, Türkiye geneline baktığımızda ise dokuz yüz on üç T L olduğunu görüyoruz metrekare başına düşen gelirin.
Grafiklerimiz de var, onları da görelim.
Evet.
Görsel şekilde de ekrana gelsin.
Evet, Ciro endeksini burada görüyoruz. iki yüz Aralık'ta iki yüz otuz dokuzdan iki bin on yedide yüz doksan dokuz, yıllık bazda bak-, baktığımızda ise bir virgül dörtlük düşüş, iki yüz ikiden yüz doksan dokuza düşmüş. İstanbul'a baktığımızda ise metrekare başına düşen verimliliklerde az evvel de söylediğimiz gibi orada da önemli bir düşüş söz konusu. E, ziyaretlere baktığımız zaman da ise Gökhan iki bin on altıda iki milyar civarında bir ziyaret söz konusu, ziyaret sayısı söz konusu. E, şu anda e, bunda da bir düşüş var, yüzde beşlik bir düşüş var ziyaret sayısında ama yıl sonuna kadar tabii ki takip edilmesi gerekiyor.
E, kategorilerde incelediğimiz zaman burada da ilginç birkaç detay var. En fazla kategori bazında ciro artışı e, yapan kalem e, ayakkabı sektörü, ayakkabı çantada olmuş. TÜİK verilerini hatırlayacaksın sen de, enflasyonda açıklandığında en fazla düşüş e, gösteren grup giyim, ayakkabıda olmuştu. Sanırım fiyatlar düştüğü için ya da fiyatları düşen ürünlere tüketicilerin yöneldiğini düşünebiliriz. Bir başka düşen grup ise o da hipermarketler, en fazla düşen grup. Bir de teknoloji. Teknoloji marketler de son dönemde onlarda da bir zarar açıkladığını hatırlarsın sen de. Dört büyük oyuncu var. Bir tanesi yerli, dördü, üçü yabancı. Onlar da zarar açıklamışlar. İki tanesi yüz elli yüz altmış milyon T L'lik. Metrekarelere düşen verimliliğin düştüğünü ve mağazaları kapatmak zorunda kaldıklarını, daraldıklarını söylüyorlardı.
Belki de döviz etkisi.
Büyük olasılıkla hem kurdaki etki, Ocak'tan itibaren kurdaki yükseliş, güvenlik endişeleri, tüm bunlar büyük ölçüde tüketici üzerinde etkili oldu.
Peki ne kadar ciddi bu iş? İstersen biraz onu sorgulayalım. Avi Alkaş'la konuşalım. C L L Türkiye Başkanı. Avi Bey hoş geldiniz yayına. E, bir ciro endeksinde düşüş var, karlılıklarda gerileme var ama diyerek size sormak isterim. E, bundan sonra böyle mi devam edecek? Herhangi bir endişe var mı? Yoksa bir aylık geri çekilme olarak mı görürsünüz bunu?
E, tabii ki bu e, düşüşü göreceli olarak mevsimsel e, görmek lazım. Biraz e, turizmdeki e, e, azalmanın da buna olumsuz etkisi olduğunu e, eklemek istiyorum. Canan Hanım'ın da söylediği gibi e, aslında e, buradaki bu düşüş e, belki de e, biraz e, bekle gör e, harcamalar etmiş ama yine de yeme içme, e, giyim e, ve kişisel bakımda da aslında e, kurların durulmaya başlamasıyla beraber e, göreceli bir artış e, bulmaya başladık. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönem için, şimdi Nevruz e, dönemine gidiyoruz, İran'dan turist bekliyoruz. E, önümüzdeki dönem tekrar turistte bir hareketlenme e, sağlayabildiğimiz takdirde alışveriş turizminin de canlanmasıyla birlikte e, ümit ediyoruz ki e, burada kaybettiğimiz ciroları önümüzdeki aylarda yakalamaya başlayabiliriz.
Avi Bey çok teşekkürler. Avi Alkaş'ı dinledik. Görüldüğü kadarıyla büyük bir endişe yok ama tabii düşüş görünüyor Canan. Sana da çok teşekkürler. Neden yakından inceledik? Çünkü Türk halkı tüketmeyi seviyor. Ekonominin önemli bir bölümü tüketimden geliyor. Dolayısıyla bizim gibi bir kanalın da ister istemez anlık takip etmesi oldukça normal. Bakalım devam edecek mi etmeyecek mi? Sanırım bu yük de sizin omuzlarınızda diye görünüyor Canan. Çok teşekkürler.
Destek olmaya devam edeceğiz.